Özellikle arkadaşlar narsistik yapıdaki kişiler bu büyüklenmeci modla baş etmeye çalıştıkları zaman ki bu büyüklenmeci mod kendini üstün görme hali, diğerlerini aşağılamak, diğerlerine saldırmak, düşmanca davranmak, manipüle etmek, başarılarını kıskanmak, başarılarını yok saymaya çalışmak, kendini yüceltmeye çalışmak, sosyal statüsünü yükseltmeye çalışmak, zenginlik peşinde koşmak, makam, mevki, şan, şöhret, bunlara çok önem veriyorlar biliyorsunuz narsistik yapıdaki kişiler. Bunların her birisini büyüklenmeci mod olarak düşünebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu büyüklenmeci modu parçalara ayırırsak eğer bazı alanlarda kendisini gösterebiliyor. Özellikle saldırganlık ve düşmanlık şeklinde bir yapısı karşımıza çıkabiliyor. Saldırgan ve düşmanca tepkilerin spektrumu var arkadaşlar. Bazen bu narsistik kişilik bozukluğundaki saldırganlık sosyopatik düzeye kayabiliyorken bazen bencil olabiliyorlar ama bazılarıyla da empati kurabiliyorlar. Biliyorum burada çok kafanız karışıyor. Yani hocam narsistler empati yapamaz diyorsunuz bazen. Bazen yani yapıyor da yaptığı zaman da oluyor falan deyip hani yani sevdiği ya da değer verdiği işine yarayacak kişilere karşı böyle bir yapısı ortaya çıkıyor diye bunu düşünebiliyorsunuz, görüyorsunuz da. Burada kafanız karışabiliyor arkadaşlar.